Coin Akademim kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Bitcoin'deki son gelişmeleri ve değişmeleri inceliyor olacağız. Aynı zamanda birkaç tane bakmamız gereken önemli haberler var. Bunlara göz atacağız. Geçtiğimiz birkaç gündür aslında piyasa bazı haberlerin etkisinde, birlikte bunları konuşuyor olacağız. Hem de kısa vadede Bitcoin'in teknik analizinde ve orta dönemde nasıl bir yol izleyeceğimize karar vermeye çalışacağız. Tekrardan videoya hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar teknik tarafta söylemek istediğim öncelikle aslında bakarsanız Nasdaq tablosu. Neden? Çünkü biliyorsunuz Nasdaq uzun bir süredir ben videolarda bahsettiğim gibi hani burada Kasım ayının başından beri aslında bakarsanız Bitcoin'in arkasındaydı pozitife yönelik. Bitcoin'deki bu düşüş aslında FTX olaylarıyla alakalı bir düşüştü. Küreselde aslında işler çok da fena gitmiyordu. Açıklanan düşük enflasyon verisiyle, olumlu gelen enflasyon verisiyle birlikte burada biz yavaş yavaş tırmanmaya başlamıştık Nasdaq tablosunda, yani Amerika borsaları özellikle teknoloji hisseleri tarafında. Bunların pozitif etkilerini biz görememiştik. Neden göremedik? Çünkü FTX olayları gerçekleşti işte. Borsa çöktü. Akabinde sert satışlar geldi. Piyasa birazcık daha haberlerin de etkisiyle aslına bakarsanız hacimsiz bir şekilde şu anda aşağıya doğru savrulmaya devam ediyor. Maalesef kötü bir senaryo daha var arkadaşlar. Sizlerle bunu paylaşmak zorundayım. Buradaki tablo tarafına ben güveniyordum uzun süredir. Buradaki tabloda hafif aşağı yönlü dönüş sinyalleri gelmeye başladı. Henüz net bir şekilde sinyal gelmedi ama sizleri uyarmak istiyorum. Nasdaq tarafında 11.535 bantlarında bir yatay destek noktamız var. Burası bizim boğa bayrağımızın aslında bakarsanız destek konumu, bu kritik konumu. MA 50 kırılımı ve dolayısıyla 11.535'in kırılımı Nasdaq tablosunu negatife çevirecektir arkadaşlar. Nasdaq tablosunun negatife çevrilmesi ne anlamına geliyor? Bizim şu anda Bitcoin tarafında zaten halihazırda zor duran bir Bitcoin var karşımızda. Bir de bunun üstüne küreselden gelecek olan kötü bir düşüş etkisi Bitcoin tarafında bir sonraki destek konumuna ilerlememize yol açabilir. Bu destek konumu da neresi? 13.000'ler, herkesin konuştuğu 13.000'ler seviyesi arkadaşlar. Dediğim gibi sizleri uyarmak için bunu paylaşıyorum. Henüz bunlar gerçekleşmedi, bu kırılımlar gelmedi. Abone butonuna tıklayıp bildirimleri açın. Bu kırılımlar gelirse hızlı bir şekilde videoya gireceğim. O videonun da bildirimini almış olun arkadaşlar. Bir de Bitcoin özelinde bir destek konumumuz var. Son düşüşlerden sonra aslında Bitcoin tarafının oluşturduğu bir destek bu. 15.900, 16.000 bantlarında yaklaşık 3 temaslı. Çok çok önemli mi? Hayır. Öncekiler gibi kuvvetli bir destek mi? Hayır. Ama yine de psikolojiyi ölçmek açısından bu fiyatlardan bir tepki alabileceğimizi düşünmek hiç de mantıksız sayılmaz. Buradan bir tepki, olası bir Bitcoin tepkisi bekliyorum.
15.900 seviyelerinden. Birazcık hızlı gittim konuşurken, kusura bakmayın. Dominans endeksi tablosu var arkadaşlar. Bir de genellikle altcoin'lerin durumlarını incelemek için kullandığımız bir yapı bu. Dominans endeksi yapısı böyle kademe kademe çok hacim olmadan yavaş yavaş bir şekilde yukarı tırmanırken son iki günde arkadaşlar sert yukarı kapanışlar yaptı. Bunlardan birincisi MA20, diğeri de MA200'ün üstüne geldi. Ve dolayısıyla bir 41.38 yolculuğu daha gerçekleşebilir. Bu da önümüzdeki süreçte kısa vade içerisinde altcoin tarafının biraz daha güçsüz olacağını Bitcoin'e nazaran, Bitcoin'de gelecek olan düşüşlerin altcoin'leri çok daha fazla etkileyeceğini sizlere söyleyebilirim. Şimdi gördüğüm senaryo benim bu. Aynı zamanda Nasdaq tarafını konuştuk. Sürekli S&P tarafına bakmıyorum arkadaşlar. S&P tarafını konuşmadım ama S&P tarafı birazcık daha olumlu bir durumda şu anda. Neden olumlu durumda? Nasdaq kadar hareketli ortalamalara yakın değil. Burada destek almaya hazırlanıyor gibi duruyor. Burada hedefimiz de gelmiş. Bu arada 4016 hedefi. Buradan destek aldığı takdirde tekrardan bu direnci kırmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Bu arada hazır hisse senetlerinden konuşmaya başlamışken Quantfury tarafında işlem ücreti ve komisyon olmadan hisse senedi de trade edebiliyorsunuz arkadaşlar kriptoya ek olarak. Buraya tıklayıp arama kısmına hisse yazdığınız zaman son güncelleme ile birlikte artık 1000'den fazla hisse senedine ulaşabiliyorsunuz. Bunu da bu güncellemeyi de söylemek istedim. Çok fazla sayıda yeni hisse eklendi. Son birkaç gün içerisinde bu güncellemeden de haberdar etmek istedim sizleri. S&P tarafında söyleyeceklerim de bunlar. Aslında bugün baktığımız tablolar arasında en güzel gözükeni S&P arkadaşlar, teknik tarafı. Nasdaq çok mu kötü? Hayır değil yani. Burada henüz evet kısa vade momentumunu kaybetmiş diyebiliriz ama henüz 11.500 kırılımı gelmediği için hala daha net bir şey söylemek zor. Şu anda o konumun destek olup olmayacağını da göreceğiz. Bu hafta takip etmemiz gereken en önemli hareket arkadaşlar buradaki boğa bayrağı. Nasdaq'taki boğa bayrağı her şeyi belirleyecek. Bitcoin'in nasıl gideceğini de belirleyecek. Bitcoin'in 18.000'e çıkıp çıkmayacağını da bizlere gösterecek. Nasıl gösterecek? Bu yapı arkadaşlar ya aşağı yönlü kırılacak ya da burada sert ikinci bir tepe oluşturacak. Buradaki bir önceki tepeyi kırarak, yani hemen o bölgede bakalım nereye denk geliyormuş. 12.090 seviyelerine, ama alt bölgeyi sayarsak kapanış mumu 12.000 seviyelerine Nasdaq tarafında bir hareket ve bunun akabinde kırılımı sonrasında yeni bir tepecik. Bu hafta bu ikisinden hangisini göreceğimiz aslında bakarsanız fiyatlanmayı belirleyecek. Şu anda yakın olduğumuz taraf maalesef düşüş tarafı. Burada bir kırılım geldiği takdirde düşüş tarafının kartları daha kuvvetlenecek. Ama kesin ve kesin burada düşüş ihtimali var. Düşüş senaryosu var. Shortlamak burada mantıklı diyemeyiz maalesef. Henüz bu kırılımların sinyalleri gelmedi. Ama shortçu, yani aşağı yönelik işlem açan arkadaşlara da bir ufak analiz vermek gerekirse burada 11.500 kırılımında arkadaşlar Nasdaq'ın yüksek ihtimalle Bitcoin tarafında da burada 15.900 kırılacak bu olay sonrasında. Bu 15.900'ün kırılımından sonra bir süre aşağı yönlü yeni bir dip oluşturabilir. Bu sebeple short'a uygun bir vaziyete gelebilir.
Ama unutmayın ki hacimsiz bir piyasadayız. Hacimsiz piyasa ne anlama geliyor? Çok kolay manipülasyon anlamına geliyor. Karşılık verecek aslında bakarsanız insanlar olmadığı için düşük hacimde yapılacak olan hareketlerin gücünü artırıyor arkadaşlar. Nasıl oluyor bu? Hacimli bir piyasada yukarı bir yükseliş geldiği zaman satışlar onu bir noktaya kadar dengeler ve biz aslına bakarsanız daha öngörülebilir bir piyasa görürüz. Ama hacimsiz piyasada sen aşağı yönlü bir mum attırdığın zaman balina olarak, kurumsal olarak ya da Bitcoin tarafında gücü geçen, sözü geçen biri olarak aşağı yönlü bir mum attırdığın zaman onu karşılayacak bir alıcı kitlesi olmadığı için daha da aşağı çekilmeye başlıyor fiyatlanma ya da yukarı da tam tersine yukarı yönlü de bir kırılım geldiği zaman arkadaşlar bu sefer de satıcı talebi olmadığı için aslında fiyat yukarı doğru bir böyle fake bir yükseliş de yapıyor. Bu sebeple önümüzdeki günlerde gelecek olan hareketlere karşı dikkatli olun. Bir yandan da çok da aldırmayın. Yani burada ani bir patlamayla aşağı yönlü bir düşüş gelirse ya da bir yukarı yönlü çıkış gelirse 18.000'e çok çok ciddiye alınacağını zannetmiyorum. Burada bizim kritik tablomuz küreselde onaylamamız lazım arkadaşlar. Önümüzdeki ay FED tarafı da olumlu geçecek diye düşünüyorum ben. FED tarafının olumlu geçmesi akabinde de yavaş yavaş piyasa toparlar kendilerini. Korkmayın arkadaşlar, burada panikleyecek. Zaten bu döneme kadar eğer çıktıysanız piyasadan zaten yüksek ihtimalle bir süre daha mola vermişsinizdir. Ama şu anda hali hazırda piyasada bulunup malda olan arkadaşlar için söyleyebileceğim şey, elbette ki piyasa yavaş yavaş düzelecektir arkadaşlar. Piyasalarda sert düşüşler özellikle Aralık ayına kadar gözlemlenmesi normaldir. Bunun sebebi biliyorsunuz çoğu şirket raporlarını yıllık olarak yayınlarlar. Yıllık olarak zarar göstermek istiyor olabilirler, yıllık olarak kar göstermek istiyor olabilirler. Bu sebeple şöyle bir hisse senedi piyasasında da bir manipülasyon söz konusu olabilir son çeyrekte, yani yılbaşına kadar olan süreçte. Bu sebeple dikkatli olmanızı ben sizlere söylüyorum. Eğer güvende olmak istiyorsanız, daha rahat olmak istiyorsanız uzun vade alımlar belki yapılıp piyasa bir süreliğine kısa vade alım yapmayarak ya da kısa vade alsat kovalamayarak bir süre piyasanın yeni bir yapı oluşturmasını bekleyebiliriz. Onun dışında tabii ki uzun vadede 18.800 bölgesinin aşağısındaki her konum benim şahsi görüşüme göre pozitif bir alım konumudur Bitcoin tarafında. Altcoin'lerde de aşağı yukarı burada görmüş olduğunuz seviyeler ve özellikle ve özellikle Sol'de alım gerçekleştirdim ben. Ekleme yapmayacağım arkadaşlar Sol'e bir süre. Neden? Çünkü zaten yüklü bir miktar Sol aldım. Diğer altcoin'lere de yöneleceğim. Bununla alakalı bir video gelecek. Sizler de bir altcoin tavsiyeniz varsa ya da bir altcoin'i inceleyin hocam diyorsanız onu yorumlar kısmına bana bırakmayı unutmayın. Şimdilik bu kadardı. Abone olarak ve beğeni butonuna tıklayarak destekleyebilirsiniz kanalı. Kanalda çok güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar ve yılbaşından itibaren çalışmalar iyice sıklaşacak ve çok çok daha memnun olacağınız içerikler, sürpriz içerikler sizlerle birlikte olacak. Umarım keyifleriniz yerine gelir, yavaş yavaş güzel bir süreç birlikte geçiririz. Şimdilik bu kadardı. Hoşçakalın.